Selamlar herkese. Bugün pazartesi ve haftalık tarot okuması yapmak istiyorum. Kolektifteki eril ve dişil enerjinin enerjisi neymiş bakalım. Neler yansıtıyormuş? Hemen videoyu like atın, çift tıklayın. Geçmeyin boş. Ben de size tarot okuması yapayım bununla ilgili. Bakalım. Evet. Erillerimiz ne diyormuş, ne düşünüyormuş, ne düşünüyormuş? Bir böyle, bir böyle. Devam mı? Yoksa bırakayım mı? Bununla başlayayım mı? Yoksa olmasın mı? Ne yaptığını bilmiyor. Gel gitti bir enerjide açıkçası eriller. Dişil enerji kolektifteki dişil enerji neymiş bakalım, ne düşünüyor? Ben zaten diyor değnek kraliçesiyim. Kendi özgüvenimin farkındayım. Bana gelecekse o gelsin diyor. Ben onun peşinden koşmam diyor. Ben zaten kendime yeterim. Özgüvenim yüksek. Varlığım yeter diyor. Herkese şifa olsun.